Uzun zamandır dizinin fanları tarafından merakla beklenen sorunun cevabı sonunda resmi olarak geldi. Birsen Altuntaş haberine göre N T C Medya imzalı Yabani dizisiyle ilgili merakla beklenen karar sonunda çıktı. Kanal dizinin yurt dışı satışını da göz önüne alarak devam kararı alındı. Yabani dizisinin akıbeti merak konusu olmuştu. Günü değişen, salı gününden cumartesine alınan diziye devam mı, tamam mı denileceği konusu nihayet karara bağlandı. N T C Medya'nın N O W için çektiği dizi için ikinci sezon onayı çıktı. Geniş bir hayran kitlesi olan dizi otuz altıncı bölümde sezon finali yapacak. Yurt dışı satışları oldukça iyi giden dizi yeni sezonda yenilenen hikayesiyle seyirci karşısına çıkacak. Bugün dizinin senaristleriyle de toplantı yapıldığı ve yeni sezonla ilgili kararlar alındığı öğrenildi. Dizinin devamı reytinglere kalsa biterdi fakat dizinin kanalda devam etmesini yurt dışı satışları sağladı. Yurt dışı satışların önemi ve etkisi de belli oldu. Neler düşünüyorsunuz?